Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Bütün dünyada sesimizin ulaştığı tüm kardeşlerimize en içten dileklerimle sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Tekrar yeni yılınız iki bin yirmi üç yılı hayırlara vesile olsun diyorum kardeşlerim. Şu anda öyle süreçlerden geçiyoruz ki dünya büyük bir sınavını veriyor. Bu sınavlardan bir tanesinde şu anda Amerika kıtası vermekte. Bunlar zaten canlı yayında özgürlük heykeli veya farklı derecede emojilerle ifade etmiştim. Amerika'da meydana gelen olaylar, hava olayları, eksi kırk beş ve eksi elli derece, adeta Hollywood filmlerinde meydana gelen o görsel efektlerde insanlara film olarak aktarılan durumun daha da acı ve vahim sonucunu Amerika kıtasında şu anda görüyoruz. Eksi kırk beş ve elli dereceyi bulan bir soğuk ve Amerika'da birçok şehirlerde adeta o filmleri andırıcı görüntüleri görmekteyiz. Binlerce insan yollarda donarak ölüyor. Küre dünyacılar, dünya yöneten sistemler, gökyüzündeki atmosfer tabakasına sözde küresel ısınmayı engellemek için püskürtmesinin sonucunu şu anda kendi hakları, kendi haklarına bile saygısı olmayan yeni dünya düzeni adındaki sistem tamamen ne kadar da çok insanların ve canlıların yaşam hakkıyla oynadığını görmeleri gerekiyor ama görmüyorlar.
Amerika'da meydana gelen insanların donmasına kadar insanları dondurucu derecede bir soğuğun olmasının sebebi yine insan elidir. O yüzden bu dalga tabii ki dünyada birçok ülkeyi etkileyecek. Evren ve dünyamız öyle mükemmel bir şekilde dizayn edilmiş ki, yaratılmış ki Allahü Teala öyle bir nizam, öyle bir düzen içerisinde yaratmış ki ancak gelmiş geçmiş dönemler içerisinde bu yüzyılda insan eliyle bu kadar daha havayla, insanların hayatlarıyla, canlılarla oynanmamıştı. Şu anda bunu gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Var güçleriyle yeni dünya düzenindeki adındaki sistem insanlığa ve tüm canlılara ne kadar çok zarar vererek hareket ettiğini herkes görüyor. Ve bu dalga dünyada birçok ülkeyi Amerika'da başladı, etkilediği gibi elbette bu dalgayı Türkiye'de yaşayacak. Durum bunu gösteriyor. Sizleri de bu konuda uyarmak gerekiyor. Yani kırk beş elli eksi dereceyi bulabilecek durumlarla bizler de karşılaşabiliriz. Çünkü hızla oradaki etkiyi kaybettikten sonra kendini farklı bir yere doğru yönlendirecektir. Bunlar hep atmosferle oynamanın, salınım gazlarının püskürtülmesinin, sözde atmosferin korunması adında projelerin bir sonuçlarıdır. Elbette dünyanın manyetik alanı ile ilgili de oynamalar ve sapmalar gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Yani dünyanın ekolojik dengesiyle ilgili bozmadıkları bir şey kalmadı. Ve şu anda biz yeni yıla girdik. bir Ocak itibariyle gördüğünüz gibi her şey yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz derecede artmış durumda. İnsanlar aldığı zama, maaş zamlarına sevinemiyor. Çünkü kaşıkla verip kepçeyle almak gibi muazzam derecede zamlarla insanlar karşı karşıya geliyor. Alım gücü, tedarik zinciriyle ilgili büyük sıkıntılar var. Elbette her şey bol ama insanların cebinde alım gücü yok. Bunu da görmek lazım. Ne kadar çok insanların maaşlarına zam yaparlarsa yapsınlar, O derecede insanlardan yüzde yüz, yüzde iki yüz oranında alıyorlar. Bunu herkes görüyor. Yani yükselen vergiler, geçiş ücretleri, işte pasaport, farklı derecede araç muayene istasyonları, araçların motor hacmine göre, C C durumuna göre yükselmeler. A'dan Z'ye yani. Marketler şu anda etiket değiştirmeye yetişemiyor. Aklınıza ne geliyorsa. Tepeden tırnağa insanların temel gıdaları veya kullandıkları araçlara kadar her şeyin çılgınlar gibi, yani hiperenflasyonun daha üstünde, biz bir ara süper enflasyon diyorduk, hiperenflasyon diyorduk, daha da onun üstünde kelimeyle anlatılmayacak derecede bir koşturma var, bir yükseliş var. Bunun bütün dünyadan kaynaklandığı söyleniyor. Pandeminin verdiği etkiyle onun külfeti olarak değerlendirse de her ülke bunun önlemini alıp böyle korkunç derecede maaşlara zam yapıldıktan sonra yükselişler meydana gelmezdi. Maalesef bunlar önlemleri alınmadı. Alınmadığı için de şu anda insanlar bunun sonuçlarını yaşıyor. O yüzden kardeşlerim, dediğim gibi bir Ocak itibariyle, önce de söylemiştim bunu, Haziran dönemine kadar sıkı bir süreç var. Peş peşe gelebilecek olaylar var. Bu olaylara karşı da inşallah Allahü Teala'ya sığınalım, dualarımızı eksik etmeyelim. Böyle ara ara kısa videolar yapmaya devam edeceğiz. O yüzden bu mevsimsel olay içerisinde bize doğru yaklaşan bu durum içerisinde herkes önlemlerini alsın. Biz de bunları yaşayacağız. Yani Amerika'dan bize ne, o, o ülkeden bize ne, herkesi kafir ilan edip bize ne diyen insanlar elbette bize ne diyorsan sana da gelecek yani. Onlar bize ne dedikleri zaman nasıl onlara gidiyorsa bir gün dönecek dolaşacak, sana da gelecek. Bunu da asla unutma. Sonuçta orada donan bir insan ne olursa olsun veya diğer canlılar, insan donuyorsa diğer canlıları tahmin etmek lazım. Neler yaşıyor o Allah'ın yarattığı o güzel varlıklar. O yüzden İnsanlığın bu yüzyıl içerisinde kendi elleriyle gerçekleştirdiği teknoloji adındaki bu durum gerçekten çok vahim, dehşet verici ve düşündürücü durum. O yüzden kardeşlerim, TİTANYUM YÜŞA Komutan olarak tüm dünyada her kim bizi dinliyorsa sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Sizleri Allahü Teala'ya emanet ediyorum. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Ekranda görünen görüntüyü de, videoyu da görüyorsunuz. Bir şeyler bekleniliyor. Bir şeylerin durumları ayarlanıyor. Artık takdiri sizlere bırakıyoruz. Allah'a emanet olun. Biat Allah içindir.